İki hafta içerisinde dört beş belediye binasını birden basmak dedik. Yaklaşık on küsür gün öncesinde de bunun bir videosunu paylaştık. Sevgili Golsu kardeşlerim, Hammer Jam dönemiyle birlikte oyunun ırzına geçmeye, Avrupa sunucusundaki tüm ganimeti sömürmeye, belediye binalarımızı ve köylerimizi bambaşka hale getirmek adına Hammer Jam geldiğinde gibi hem aktif bir şekilde duvar yayınları hem de kasım taktikleri yapmıştık. Bu taktikler içerisinde canlı yayın tarafında incelediğimiz köyler ve gelen yorumlara bakılınca muazzam derecede iş yapıldı. Hem kolsuzlar tarafı hem de benim kendi hesabım normal zamanda ve normal matematikte imkansızı başararak Einstein'ı mezarda dokuz takla attırdı. on ikiler on beş oldu, on dörtler on altı oldu. Hemen herkes maxladı ve şiir gibi gitti. Şimdi ise ben de sevgili kardeşiniz olarak Kurtlar Vadisi operasyonunu matematiksel olarak bitirdim ve yaklaşık on belediye binası, ağırlıklı on bir belediye binası duvarlarına sahip olan bu köyümü on beş belediye binası max yaptım. Tüm detaylarına değineceğiz. Şimdi bu köyün isterseniz önce bir eski haline bakıp bir analiz edelim. Daha sonrasına detayına ineriz usta. Bu arada hala videoyu beğenmeyen, tıklatmayan, yapıştırmayan, hype tarafını yok etmeyen mobilci kardeşlerim varsa bunlara ayarı vermeyi unutmayın. Şimdi beyler bu bizim eski yayınlardan biri. Gene kardeşiniz suyu dikiyor kafasına. Gördüğünüz gibi Furkan nokta hesabı. bin üç yüz kupalarda, bin altı yüz elmaslarda ve duvar taraflarında on belediye binası duvarlara sahip. Belediye binası on üç, ağır savunmada kaya saçarlarda genel ağırlıklı olarak köy binası on üçe sahip. Taktik avcı taraflarında henüz basılamayan kahraman levellerinde ise beşer level kraliyet şampiyonu sahip olan bu köy. on iki on üç gün içerisinde tam olarak bu halde gördüğünüz bu hale sizlerle birlikte getirdik. Yaptığımız stratejilerde hem kupa taraflarında gördüğünüz gibi yükseldik. Yanlışlıkla nasıl becerdik bilmiyorum, elmasımızı yükselttik. Hem de hiçbir şekilde oyunda sırıtmayacak hamlelerimizi yaptık. Kaya saçar levellerimizi maxladık. Taktik avcı levelini on altıya götürdük. Klan kalemizi bitirdik. Belediye binasını ikiden üçe verdik. Tüm ordu kamplarından üçünü şu anda yükseltiyoruz. Laboratuvar tarafını yüklendik ve kahraman levellerimize yaklaşık olarak kraliyet şampiyon tarzına bakarsak on küsür level civarında bir level verdik. Hayvan barınaklarımızı kurduk ve buradaki hayvanlarımızdan atımızı beşe yükseltiyoruz. İnanılmaz şekilde gördüğünüz gibi iki gün on dokuz saat kalmasına rağmen Hammer Jam bitmeden görevleri bitirdik. Burada ilk baştaki stratejimiz tabii ki kolsuzlarla birlikte sinsi goblin ve duvar kırıcılarla güzel bir ganimet kastı. Şu an açık yüreklilikle şunu söyleyebilirim. Sinsi goblin kadar süper barbarda çok güzel iş yapabiliyor. Hatta şu an süper barbarla kasıyorum ama kasarken en çok dikkat ettiğimiz muhabbet şuydu abi. Kahramanlarınızın ağırlıklı çoğu ayaktaysa, yatmıyorsa hem kupa taraflarında güzel bir yükselme yapacaksınız hem de ganimetten istediğiniz kadarını alacaksınız. Son dönemde bu ikisini beraber kullandım ve ortalama olarak hala son iki gün boyunca kasacak isteyenler varsa, duvar görevini bitirmeyenler varsa kupa tarafının muazzam bölümünü bulduk. iki bin sekiz yüz ile üç bin arasında inanılmaz ganimet geliyor. üç bin yüze falan çıkmayın, direkt kupa düşün. iki bin yedi yüzün altına da inmeyin usta. Ben sadece bir saat boyunca hızlandırma kasıp bu hesabımın içerisinde sadece kupayı yükseltmiştim ve gördüğünüz bu hale gelmesi için de yaklaşık olarak on iki on üç gün falan lazım oldu. Eğer ki belediye binası tarafında beş yıldıza kadar basma olmayaydı ben daha bunun ırzına geçer on altı Belediyeyi de bitirirdim. Matematiksel olarak Kurtlar Vadisi operasyonu bu hesapta bitti. Peki bu hesapta buradan sonrasında neler yapacağım? Şu anda yedi inşaatçı birden çalışıyor. Evet doğru. Goblin şerefsiz, elmas hırsızı piçi de çalıştırıyorum ama elimden geldiği kadar Hammerjam tarafında karlı ayrılmak istiyorum. Elmas taraflarında zaten herhangi bir sıkıntı şu anda yaşamadım. Bu hesapta bundan sonraki yapılacak hamlelerde kesinlikle son kalan ordu kampı da basılacak ve lige yetiştirilecek. üç yüz yirmi olarak lige gireceğiz. Şu anda üç ordu kampı ve bir laboratuvar, bir belediye binası ve bir monolitin kurumu var. Bu kısımda inşaatçılara baktığımda laboratuvar yine laboratuvar verilecek. Şu an çünkü on dört oluyor, on beşe gidiyor. Bunu niye bu kadar önemsemedim? Biliyorsunuz ki en son gelen güncellemede laboratuvar tarafının güç iksiri bastığınızda bir anlamı kalmadı. Belediye binanız on beş ise laboratuvar gerekirse on bir olsun. Siz on beş seviye askerleri kullanabiliyorsunuz. Ama ben yine de asker tarafını yükseltmek istediğim için laboratuvar tarafında bitince yine vereceğim. Kraliyet şampiyonu bittikten sonrasında tek taktiğimi bu noktada yeni gelen köy binası on beş savunmalarından büyük kulesine vereceğim. Şu an bile kurabiliyorum inşaatçım boşaldığında ve üç gün on dört saatte kuruyor. Hem ganimet tarafında hem de bu büyük kulesini kurmak benim savunmama çok güzel iş yapacaktı. Daha sonraki inşaatçılardan monolit gibi, kaya saçar gibi kesinlikle bu ağır savunmalara ben elimle yükseltmeyeceğim. Elle yükseltmediğim için ortalama olarak iki üç inşaatçı boşa çıkıyor. Bunları şu anda elimde gördüğünüz bin dokuz yüz seksen sekiz madalya ile birlikte inşaatçı çekici alıp öyle bitireceğim usta. Şimdi ben bunları çekişte bitirdim. Monolit bir oldu, ikiye yükselteceğim. Şak diye bastım, yükselttim. Kaya saçar tarafları yükselttim. Belki bir ihtimal klan kalesini lige yetiştiremem diye kardeş buradaki klan kalesini elimizle yükseltebiliriz. Monolit o yüzden dolayı monolitten çıkan kardeşime ordu kampına vermek olacak. Ordu kampına bunu verdikten sonra da buradaki ordu kampından çıkanı da hayvan barınağına yönlendireceğim. Çünkü hayvan barınağında ben ilk dört atımızı, hayvanımızı açtım ama hala bu noktada kazıcıdır, buzul morsudur, bu tarz hayvanlarımızı açamadık. O yüzden dolayı anka kuşu özellikle barbar kral için elimden geldiği kadar yönlendirme yapacağım. Yani kısacası ağır savunmaya klasik taktiğimiz çekiç basacağız. Çekiç yoksa basmayacağız. Başka taraftaki savunmalara ve birimlere yönlendireceğiz. İnşaatçıları bu ağır savunmaya vermediğimiz ve belediye binasını soluksuz beş yaptığımız sürece oyunda köy binası on bir ağırlıklı olan bu köyüm şu anda görsel anlamda bizlere zevk atmaya devam edecek. Kardeş ben her zaman size bir taktik söyledim. Belediye binanızın savunması gerekirse max artı max olsun. Ama bulunduğu belediyenin duvarına sahip değilse ya da üst bir belediye duvarlarına sahip değilseniz köy yine o size aynı taşa vermiyor maalesef. Ama savunmanız düşük olsa bile özellikle yan komşu çocuğu gerizekalı oyunu bilmeyen biri geldiği zaman şöyle baktığında üf be ne köy var diye <laughs> oyunu bilmiyor. Bu taktiği yaparsanız o yüzden dolayı hem oyunun en zor şeyi duvar kasmayı çok güzel bir şekilde bitirirsiniz. Hem de oyun tarafına dönme isteğinizi arttırabilecek bir görsel şölen yaparsınız. Önceki köyüme dönmek bana çok fazla sıkıntı veriyordu. Çünkü yakınlık sona hiçbir zaman gelmeyecek gibiydi. Ama bu belediye binası bana başarmış hissini verdi. Aynı hissi yaşayın kardeş. Kalan iki günde de yorulmayın çünkü bir yıl boyunca bir daha gelmeyecek bir şeydir bu. Hakkını verin ustacığım. Kurtlar Vadisi operasyonunu bitirdiğimiz, başardığımız ve başaranlar tarafına geçtiğimi ilan ettiğim bu videonun artık sonuna geldik. O yüzden dolayı artık bundan sonra boş yapma. Ne anlattın yaprağım şimdi biz hiç bok anlamadık videolarında ve yayınlarında görüşmek üzere kardeşlerim. Akşama sıkıntı çıkmazsa Uncharted dört yayınımız var, ona da bekleriz. O zaman tekrardan kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tekiniz bol, ganimetiniz çok, karınız güzel olsun abi. Görüşmek üzere. Let's go.